Selamun aleyküm kardeşim, ben geldim. Şunun paraşütü çok hoşuma gidiyor ya. Paraşütünü aldık, kendisini alamadık. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir şans şanssızlıktır. Nasıl bir kaderdir ben bilemedim ya. Ben hemen kardeşim şuradan bombamı atıyorum. Benim burada olduğumu anlayın. Tamam mı? Bomba çünkü başka bir boka yaramıyor benim gözümde. Varıp da yer altına girmek gibi enteresan fantazilerim de yok benim. Buranın lootu zaten her türlü yetiyor. Şimdi bombamı attık. Haritanın öbür ucundan sesi duyuldu. Bak hatta bir tane daha var burada. Al bunu da açıyorum, buraya attım. Belki kapı kapalıdır, olmaz çıkmaz duyulmaz bir şey olmaz. Demedi demeyin yani. Tek güzel olan senfonisi sesi. Birazdan sesler duymaya başlayacak. Evet, karşılık geldi. Hemen bombaya bombayla karşılık veren arkadaşlar var. Gidelim hemen. Aa, burası patladı lan onu atınca. Patlıyormuş demek ki, bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Geliyorum kardeşim. Ne taraftan atmıştın? Şuradan bir yerden sanırım. Oha. Oğlum aklımı aldın lan. Oğlum herkes kaçıyor. Bunun burada arkadaşı da vardır. O yüzden arkama bakmamda fayda var diye düşünüyorum. Kardeşim kusura bakma ama sen ölmeyi hak ettin ya. Ses duydum. Lan öyle artık. Allah cezanı vermeye. Bot ölümsüz çıktı kardeş ya. Lan. Manyak mısınız oğlum siz? Nereye sıkıyorsunuz lan? Ha, sen bota sıkıyormuşsun. Ben ne bileyim abi. Karıştırdı. Frekanslar karıştı ondan. Oğlum bunun arkadaşı mıydı lan? Arkadaşıymış be. Kardeş vallahi bilmiyordum ya. Adam öyle bir geldi ki bot zannettim yemin ederim. Garibim de ölmeyeyim diye arkalara kaçmış. Fark eder mi? Fark ederse kahrolayım.
Fark ederse kahrolayım ya.
Geliyorum kardeşim, neredesiniz? Bomba yok mu başka bomba? Atalım hemen. Drop'u yakına at. At onu. At dedim sana. Aa, attı lan.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Harbiden laf dinliyor musun? Helal olsun. İki mermiyi adamın gözünü böyle korkuturlar işte. At dediğim zaman atacaksın kardeşim. Benim lafımı ikiletmeyeceksin. Bu dropçuya giden kesin olur abi. Belki burada bile birileri olabilir. Çok seviyorlar böyle evlerde fight atmayı. Ne var ne anlıyorsunuz bilmiyorum. Aha, sesler geliyor ileriden. Tamam. Buna gelen de olur. Oo, yanda da bombalar patlıyordu şehrimde. Gördüm. Ölsen mi acaba ya? Bilemedim ki. O kadar mermiye ben olsam ölmüştüm yani. Evet kardeşim. Evet evet. Aynen öyle. At bir adım daha ileriye. At da bir dünya kaç bucakmış göstereyim sana. Ver benim A V M'mi. M K mı? Olsun abi, o da güzel. M K da iyidir.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Orada yatınca kafan gözükmüyor mu sanıyorsun evlat? He? Orada yattığında kafan gözükmüyor mu sanıyorsun sahiden? Senin arkadaşın var mı burada bir yerde? Biraz dikkat çekelim. Malum bu bombaların sesi şehrin öbür ucundan duyuluyor hocam. Ben bombaları bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Adamı bulmanın, kendine buldurmanın en güzel, en kolay yolu. Şurada ileride sesler vardı fakat ben kimseyi göremiyorum şu anda. Hop. Hoppa. Sana M K'nın tadı nasıl bir şeymiş göstereyim mi? İster misin? Çocuk adam. Arkadaşın da gitti artık. Ne olacak? Bak bakayım bir. Sanki bu fight esnasında başka biri gelecekmiş de bana sataşacakmış gibi hissediyorum. Nedendir bilmem. Al. Gelmezsen arkadaşını öldürürüm. Bir bomba daha. Bak bana bak. Bombalar sizin ilginizi çekiyor biliyorum. Sen başkasına sıkıyorsun orada. Oo abi orada katliam var. Ben burada adam bana bakacak diye bekliyorum ya. Geliyorum kardeşim. Israrla bana bakmıyorsun ama geliyorum. Adam benden bir haber ya.
Kimse kimseyi umursamıyormuş gibi bir şey var ortada. M yirmi dört severim. Sanırım vakti geldi. Allah. Hayır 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 hayır. Hiç sırası değil. Hiç sırası. Cidden hiç sırası değil. Vallahi bak. Daha benim yaşamam gerekiyor. Ya sen nereden atıyorsun bana onu? Deli çocuk. Aşağıdan da çıkacak olan var. Altımda adam var. Evet. Bu altından çıkan nereden çıkacak? Altımdan buradan bu ya. Buradaymış lan. Adam altımda sanıyorum anasını satayım. Bekle kardeşim. Aldın onu. üç x'te bu kadar oluyor. Eee yeterim be. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Sizi buradan çok bile yordum ben. Bu size yeter de artar kardeşim. Aa, onlar da aşağı iniyor. Ne oldu? Sarmadı mı meydan muharebesi? Atamadınız mı bir v dört bana? dört tane adamsınız lan. Beni nasıl alamıyorsunuz siz? Yazıklar olsun ya. Ondan sonra bir de burada bu oyunu oynuyoruz diye konuşuyorsunuz. Göster bana kardeşim kendini. Çıkart bakayım kafanı. Oo. Adamlar bana geliyor ya. Herifler inmiş bile dağdan. Bak bir dakika, bir dakika bir bak. Bir bak, bir şey göstereceğim, bir bak.
Bak bak.
Vallahi bir şey göstereceğim ya, bir şey yapmayacağım. Artık arkadaşın yok. Sanırım bu birazcık sıkıntı oldu. Sen de git. Bekle bekle, geliyorum, bekle. Bekle. Sizinle anlayacağınız dilden konuşacağım, bekle. Ee, arkadaşın öldü mü? Hop. Yavaş. Serin gel aslan parçası. Ben sana bakmıyorken bana sıkma. Yoksa bunun bedelini canınla bile ödeyemezsin. Benim şuradan birazcık beş elli altı bulmam lazım. Buldum.
Buradayım buradayım bak bir buradayım. Aynen öyle buradayım kardeşim bak. Siz oraya bakarken ben de sizin arkanızdan dolaşacağım. Sanki bu yemedi gibi. Gördüm. Nasıl ya? Seni de baydım. Baya baya bir zayıfladınız kardeşim ya. Sanırım buradan sağ çıkamazsınız. Evet. Bacağından yedim bir tane. Kalksan bile eskisi gibi yürüyemezsin kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Bak bir. Bir bak bir bir. Vallahi arkadaşlarına yaptığından yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım ya. Aa, kaldırmışlar lan. Onu ne ara kaldırdınız siz ya?
Niye böyle oldu ya?
Vay arkadaş. Ana. Hadi bir daha gelin şimdi almaya. Benim geçebileceğim bir kaya yok mu? Bekle. O zaman sana şöyle bir şey deneyeyim. Sen benim buraya geçtiğimi nereden gördün lan? Hadi ama ya, bu iş çok uzadı bak böyle. Ne yapacaksınız? Bana mı oynayacaksınız? Var mı o yürek sizde? Keşke oynasanız. Hadi gelsin de alsınlar şimdi. Yalnız kardeşim bir sıkıntı var, ben orada değilim. Ben şu anda orada değilim. Ben şu anda senin tam olarak ensendenim. Ensendeyim. Ensendenim ne lan, ensendeyim. Hazır smoke varken şöyle açı değiştirsek mi? Değiştir hemen bakıyor. Ya alan yiyeceksin alan. Yani öyle ya da böyle geleceksin bana. Gelmek zorundasın. Nasıl? Buradan biri mi sıktı? Galiba kendini alanı öldürtmek istiyor. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Yani bana göstermen için tam olarak bu gerekiyordu sanırım. Senin de fişini çekiyorum kardeşim. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Peki sana şöyle bir şey yapmam yok mu? Sana kuyuk atacağım lan. Bir body yedin. Bir body yedin. Sana kuyuk atacağım lan. Hadi bak hadi. Bak hadi bak. Çok uzadı bu iş bak. Sana kuyuk atacağım. Sadece sana kuyuk atacağım, tamam mı? Hadi ama. Ya burnuna kadar girdim, daha ne yapayım be oğlum ya. Hadi ama bak bu iş çok uzadı kardeşim. Değil mi? Gel. Gel hadi gel. Hadi gel, tamam vurmayacağım gel. Gel lan. Salmaya mı karar verdin? Ha, tava atalım diyorsun. E benim tavam yok ki. Tavam yok, tavam.
Aynen abi.
Tavam yok.
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ki. Ay bombalar patlıyor.
Şuraya bakalım mı? Gel şurayı patlatalım.
Gel bakalım hadi.
Orada vardı. Nasılsın abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi, sabahtan beri herkese indiriyorsun dedim. Şimdi kapışsam alırsın beni.
<laughs> Belli olmaz canım. Bu arada bak YouTube kanalıma abone olursan beni mutlu edersin.
Dedim zıplayayım ben. O var mı?
Var var.
Söyle abi ismini.
İsmim Sao Pablo. Aynı ismim.
Hı.
Bakalım burada var mı?
Tamam abi, ben bakarım.
Tamam kardeşim. Aa, alan geldi buradan da. Gel gel. Şu öldürdüğüm lootlara bakalım. Gerçi o da alan dışında kaldı galiba ama. Öleceksin lan, öleceksin. Bunda da yok ki.
Şansına küs. Tava yok. Loot da yok yakında hiç.
Gel.
Bak loot var orada da.
Enemies ahead!
Şurada. Alan dışı çok yeriz.
Çok uzak ya.
Aynen.
Gel abi patlat bize.
Bombam yok kardeşim, ben seni direkt vurayım.
Vur reis.
Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak, seni seviyorum. Kanalıma göz atmayı unutma.
Sen de. İyi bak kendine. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Oo.
<laughs> yirmi killik ama üç bin dört yüz yani otuz dört hasarlık bir e, hasarımız mevcut. Yani oyunun yarısını vurmuşuz diyebiliriz arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenirseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok ama çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Aranızdan ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın.